Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlere yeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayız. Evet, N B A, N B A, N B A yüz on beş olarak bir marka kullanılmış. Evet, bunda avuç taşlama arkadaşlar, profesyonel tools demiş. Burada elli altmış Hertz'de çalıştığı, iki yüz yirmi iki yüz kırk volt arasında çalıştığı ve en önemli şey yedi yüz yirmi watt bir gücü, motor gücü olduğunu bize gösteriyor. Maksimum disk büyüklüğünde yüz on beş milimetre. Yani on bir, on bir buçuk, e, santimetrenin geçmemesi gerektiğini söylüyor. Evet, ürün açılışını yapalım arkadaşlar şu şekilde. Evet. İçerisinden ne çıktı? İçerisinden, e, marka olarak Dawreek markaymış arkadaşlar. Dawreek marka olarak geçiyormuş. Evet. Ürünümüzün bir İngilizce anlatımı mevcut. Bu şekilde bir gösterim sunmuşlar. İçerisinden, e, yine bağlantı yardımcıları çıkıyor. Evet, burada bir kol, tutma kolu var. Bu da ürünümüz arkadaşlar. Ürün kaliteli, belli, ağır. Şurada yine, e, bize ekstra gerekli parçaları koymuşlar. Evet, şöyle bir gösterim sunalım size. Evet arkadaşlar, paketi açalım. Evet, Dawreek marka yazıyor zaten. Üründe şöyle bir izler çıktı. Tabi bu da haliyle, e, test edilip gönderildiği için büyük ihtimal bir yere sürtmüş. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Şimdi bunu takmaktan çok, e, şu şekilde takılıyordur bu. Evet, bu şekilde takılıyordur. Evet, şöyle vidasını sıkıp bağlantı yapacağız normalde. Ben gösterim amaçlı size şöyle göstereyim. Şuradan vidayı takacaksınız, şuradan da sıkacaksınız arkadaşlar. Ben bunu yapmayacağım. Diskim de yok zaten benim. Alabileceğim bir disk de yok şu an. Biz sadece ne yapacağız? Sizlere bu makinenin çalışmasını göstereceğiz. Evet, e, ben kızım şu üçlü prizi yaklaştır bize. Piyanonun üçlü prizini yaklaştır. Yaklaştır babacığım. Ha, o vantilatöre dikkat et babacığım. Getir onu da buraya. Hah. Evet, şimdi üçlü prize takarak tabii güvenliği alalım arkadaşlar. Elimizi şöyle yukarı doğru tutalım. Şuradan prize taktık. Evet. Çalıştırmak için de şurada bir, evet, çok güçlü bir motoru var.
Zaten hemen disk kendini döndürmüş olacak. Ee, gerçekten ağır bir ürün. Ee, içerisinden alev çıkmıyor. Bu da kullanılan motorun kalitesiz bir motor olmadığını bize belli ediyor. Arkadaşlar şöyle tutabilmeniz için, hani şunu da şöyle bağladığınızı düşünürseniz, şöyle yaptığınızı düşünürseniz bu şekilde hani rahatça tutup kullanabilmeniz için şöyle göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bir şeyi kesmek için veyahut da bir şeyi törpülemek için kullanılabileceğiniz bir ürün. Evet, bu şekilde tekrar sökümünü gerçekleştirelim. Evet. Ama gürültü yönünden <laughs> gerçekten gürültülü. Haliyle bu tür araçların hepsi zaten gürültülü. Evet arkadaşlar, bugünkü tanıtımımızda avuç taşlama N B A yüz on beşi Dawreek markayı tanıtmış olduk sizlere. Ürün iki bin yirmi üretimiymiş arkadaşlar. Evet, e, ürünümüzün ben kalitesini beğendim. Gücü gerçekten iyi. E, dönüşü de belli zaten. Kendi belli ediyor arkadaşlar. Evet. E, size tavsiye edebilirim bu tür işlere kullanacak kişiler için. Bu ve bunun gibi ürünleri tanıtmaya sizlere devam edeceğiz arkadaşlar. E, bizi takipte kalın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenileri esirgemeyin. Teşekkür ederiz.